Siyasi seçim var ya, onun dalgalanmaları yaşatılıyor. Başka bir şey değil yani.
Tamamlanmaz ama bir seçim yatırımı olarak yani öne sürerler.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan E Y T ile ilgili bu ay sonuna kadar bir karara bağlayacaklarını açıkladı. Biz de Rapor Sokakta ekibi olarak vatandaşlara E Y T ile ilgili son durumu sorduk. Buyurun izleyelim.
Vallahi biteceğini zannetmiyorum. Bu temcit pilavı gibi uzatıla uzatıla geldi. Bilmiyorum ama zaten bir esnetme yapmaya çalışıyorlar. Altından kalkamadılar bu işin de. Takip ettiğimiz kadarıyla işte yaş e, olayını ortaya soktular. Yıl orta hesabı. E, ben henüz e, bir ışıka kavuşacağını zannetmiyorum yani.
iki bin yirmi ikide bitmez mi abi?
Zor, zor. Biraz siyasi seçim var ya, onun dalgalanmaları yaşatılıyor. Başka bir şey değil yani.
Yani sonuna gelindi. İnşallah kabul olur.
Var mı sizin E Y T ile ilgili bir beklentiniz?
Yok, benim yok da yani beklenti olanlara hayırlı olsun diyelim yani inşallah e, hükümetimiz bunun üstünden gelecektir.
Vallahi kardeşim tamamlanmaz ama bir seçim yatırımı olarak yani öne sürerler. iki bin on dokuzda biliyorsunuz Cumhurbaşkanlığının bir açıklaması vardı. Yani e, İskandinav ülkeleri sırf bu erken emeklilikten battı. Yani Cumhurbaşkanı'na göre her taraf battı, biz uçuyoruz. Öyle bir söylentisi vardı, yani öyle bir demeci vardı, açıklaması vardı. Seçim kaybetmeme mal olsa bile çıkarmayacağım dedi. Yani bu adam seçimi kazanmak için her şeyi öne sürer. Onu da çıkarmaz. Yani milleti böyle nasıl söyleyeyim, biraz bir argo bir kelime olacak ama keklemeye devam eder. Bence çıkmaz yani hiç. Kimse boşuna yeşillenmesin. Bu adam seçim kazanmak için her şeyi yapar kardeşim. Millet de inanır.
Valla bir senedir bu işin üzerinde, hatta iki senedir bu işin üzerinde duruyorlar. Yani iktidar söylediği hiçbir şey doğru düzgün yapmıyor. Yapmadığı için de pek bu iş çıkmadan bir şey denmez yani. Bakanları bir türlü konuşuyor, başkan bir türlü konuşuyor. Yani bu bir uyumsuzluk var. Dolayısıyla E Y T'liler kanayan bir yara, çözülmesi gerekir. Yani insanların yani emekli olacaklarsa yaş sınırı koymak da biraz sıkıntılı yani. Yani onların düzeltilmesi lazım. Bu, herhalde iktidar değişikliği bu işi çözecek yani. Ona doğru gidiyor durum. Yani millet sandıkta bu işin cevabını verecek. Hatta eğer artış martış yapsa, emekli yaşını çözse bile, yani bu ayın sonuna bitireceğim dese, bitirse bile arkasından gelen zamlar bu milleti perişan edecek yani.
Tabii süreç devam ediyor, çark dönüyor. Bu sabit bir durum değil. Türkiye çapında zannedersem dört milyon üzerinde herhalde E Y T'li var. Ee, bakanımızın açıkladığına göre bin sekiz yüz civarında herhalde bir e, bu yıl için işlem yapacaklar. Yani e, Tayyip Erdoğan diyorsa O gerekli talimatları vermiştir, sonuçlanacaktır.
Peki sizin E Y T'den beklentileriniz neler?
Şimdi E Y T uzun soluklu bir mevzu. Aslında bu, e, bu hükümet döneminde yapılan bir durum değildi. Daha üçlü koalisyon hükümetinde başlamış, Yaşar, Yaşar Okuyan bakanımızın tarafından e, işleme alınmış bir durumdu. Ama iki bin iki itibariyle AK Parti'nin de gündemine geldi tabii. Ha doğru mu? Yani dünya konjonktüründe nedir ne değildir tam bilemem ama Türkiye'de işte e, bir şekilde e, elli yaş üzeri artık E Y T'liler için işleme konulması da e, doğru buluyorum. Olması lazım. Hele hele ben şimdi mesela sekiz bin iş günü ve yaşım da elli üç. Halen kamu kurumundayım, çalışıyorum. Memur değilim ama e, beklentim var mı? Var haliyle. Ama e, bu da devlete bir yük müdür? Yük. Ciddi bir yük. Ama Allah'a şükür dünya e, geneline baktığımızda Türkiye ekonomi yönünden yine de çok da sıkıntılı değil. Bakmayın siz öyle <laughs> ileri geri konuşanlar ama kolay değil. Yani buradayken konuşmak güzel de orada oturup da konuşmak gerçekten kolay değil. Allah herkesin yardımcısı olsun.